Snowly'lerim, bugün çok güzel bir video ile karşınızdayım. Bu benim building'im. Burası bir pet takası yeri. Burada ilk gelen kişi için bir tane özel ayrılmış tek kişilik bir yer var. Burası ikinci ve üçüncü için. Geriye kalanların da oturması için böyle bir yer var. Burada bir tane oyun konsol var. Buraya süs olsun diye yaptım. Burada sadık dostlarını gezdirmek için veya bırakmak için bir yer var. Burada işte takasları bitince eğlenmeleri için oyuncaklar koydum. Ben bunları binmeyi çok seviyorum. Tabii onlar binmek istemezse anlarım. Böyle hepsine bir binelim. Burası her pazar. Her pazar burada toplanacağız. Yani yarın her isteyen herkes burada. Eğer yarın isteyen herkes buraya sadık dost takas yapmak için gelebilir. Takas etmek istiyorsanız ve bu dünyaya gelmek istiyorsanız şöyle göstereyim ismimi. Ay buradan değil. Ay buradan da değil. Of, bir dakika. Evet Snowly'lerim. Şöyle göstereyim şimdi Uni'den. Açılırsa. Heh. Bakın şöyle. Winter YT 37475, yani ekran görüntüsü alın gelmek istiyorsanız. Bu arada burada kim olduğunu söyleyeyim. Benim İnci diye bir takipçim var. O da böyle sürekli geliyor ama İnci kaç gündür oyuna girmiyor. O yüzden umarım error falan vermemiştir. Bu arada şu an herkesi davet edeceğim ki belki Master Builder falan olurum. Bir dakika bakayım. Bu arada çoğu kişiyi artık errorları da çıkartacağım çünkü arka 116 şeyim var. Hepsi error. Oha. Arkadaşlar Özgüç TV'nin hesabı çalınmış galiba. Mesela bitireyim bunları ben. Neyse ben sonra yaparım. Yani yarın veya bugün işte gelirseniz haber verin. İşte ben geldim diye haber verirseniz sevinirim. Yani buraya gelmek için kanalıma abone olursanız da sevinirim. Kreatör olmak istiyorum. Kreatör olunca zaten büyük ihtimal her hafta çekiliş yaparım. Şu anda zaten çok büyük bir çekiliş için hazırlık yapıyorum. Kendisi toplam 7-8 kişilik bir çekiliş. Yani herkes çekilişten faydalanabilecek. Görüşmek üzere.